Sosyal Bilgiler Öğretmenliği yan alan dersleri, felsefeyi konuşuyorduk. 2 saat ders işlemiştik. Felsefe uzun bir ders. Şimdi felsefeye devam edeceğiz. Geçen hafta anlattıklarımızı bir söyleyelim. Felsefede şurada çok vakit harcadık. Tarihsel sürecini. İonya dönemi, Atina dönemi, Helenistik dönem, Orta Çağ, Rönesans falan. Bunlarda bayağı vakit harcadık. En son Yeni Çağ'da bilimle beraber felsefenin dönüşümünü gördük. Zaten 1600'lü yıllarda Kartezyen felsefe, Descartes, tarihsel süreci baya baya konuştuk. Sonra felsefenin 3 büyük alt dalı olarak epistemoloji, bunları da konuştuk ama bir hatırlayalım diye söylüyorum. Efendim, epistemoloji bilgi felsefesi, ontoloji varlık felsefesi, aksiyoloji de değerler felsefesidir. Değerler felsefesi de kendi içinde etik değerler, yani ahlaki değerler, estetik yani sanat felsefesi değerleri diye ikiye ayrılır. Sanat felsefesi ile estetik arasındaki ince farkları da daha önce estetik dersinde konuşmuştuk. Felsefe kavramları var, epistemoloji falan filan. Bunların hepsini zaten bitirince felsefe bitmiş olacak. Ben çıkabilecek kavramları böyle bir listeledim. Felsefenin özellikleri. Şimdi felsefeden bilgi düzeyinde soruların yanında bir de yorum soruları soruluyor. O yorum sorularında LYS, eski LYS, şimdi AYT, TYT'deki felsefe sorularına çok benzer sorular soruluyor. Ben de mesela sorular hazırlarken o eski LYS sorularından benzer sorular hazırladım. Neden? Çünkü yorum soruları oradakilere çok benziyor. Aynı elden çıkmış gibi falan. Bir kere felsefenin özelliği eleştireldir, sorgulayıcıdır. Öznel bilgidir. Doğa bilimleri gibi genel geçer. Herkes için aynı anda denetlenebilir ve objektif bir bilgi değildir. Felsefede inanç değil, akıl merkezdedir. Tabii bunun yanında gönülle ve inançla ilişki kuranlar da vardır. Mesela bunlardan bir tanesi Gazali'dir. Bir tanesi Henri Bergson'dur. Bergson sezgicilik falan der ama bunlar felsefede daha kıyı köşede kalır. Onlardan da bahsedeceğiz. Ama ana damar akılla yürür ki mesela ana damarda Kant vardır. Tamamen rasyonisttir. Efendim, rasyonel akılcı felsefe bu, o anlamda söylüyorum. Bir başka kavram, bu çok geçiyor ve sorularda öğrenciler burada şaşırıyor. Refleksif olması. Ayna gibi kendimize bakmamızı sağlayan, yani kendi üzerimize düşünmemizi sağlayan anlamındadır. Sorularda Felsefe refleksif bir disiplin midir denirse kesinlikle evet. Ne anlama geliyor bu? Kendi düşünmelerimiz üzerine düşünmeyi sağlaması anlamına geliyor. Ve aslında burada öğrenme psikolojisinde bahsedilen metabilişsel düşünme kastediliyor. Ama felsefede metabiliş kavramı pek geçmez. Bunun yerine refleksif düşünme derler. Analiz, sentez ve birikimli düşünme söz konusudur. Pragmatik değildir. Yani yararcı değildir. Ne fayda çıkartırım bundan değildir. Kesin değildir. Bilim gibi kesin genellemelere ulaşamaz. Cevaptan çok sorular önemsenir, önemlidir. Soru sormak, bakış açısı geliştirmek önemlidir. Felsefe disiplini deney yapamaz. Sosyal bilimler, tim bilimleri ve insan bilimlerinin bir kolu, bir ayağıdır. Bu bağlamda hep söylüyoruz ama bu bağlamda söylemedik herhalde. Sosyal bilimler eşittir tim bilimleri, eşittir insan bilimleri hemen hemen aynı kapıya çıkar. Mesela Dilthey tim bilimi demeyi tercih eder. Bazıları Auguste Comte gibi sosyal bilimler demeyi tercih eder. Hatta sosyal fizikler, sosyolojiye falan. Bazıları insan bilimi demeyi tercih eder. Bunlar tabii kendi ekollerinin bakış açısıyla ufak farklılıklar görürler ama üçü de aynı kapıya çıkıyor. Şöyle diyorlar, felsefe bir varış değil yolda olmaktır ki bu varoluşçu filozof Kierkegaard'ın lafıdır. Bir motto, slogan haline gelmiştir. Modern çağda 20. ve 21. yüzyılda felsefe bitti mi, yerini bilim aldı mı? Valla bayağı bilim aldı yerini. Felsefe eskisi kadar rağbette değil. Ama yine de felsefeciler bilime destek olmak, bilimle bazı noktalarda kesişmek, bazı noktalarda ise bilimin ulaşamadığı yerde teknik destek sağlamak, bazen de akıl yürütme metodolojisi oluşturmak için felsefenin çok önemli bir rol oynayacağını söylüyorlar. Felsefenin din ile yolunun kesişimi. Felsefe her zaman dinle yolu kesişir. Çünkü benzer noktalardan dem vururlar. İslam tarihinde de felsefe vardır, din vardır ve fıkıhçılar, yani dini metinleri yorumlayanlar büyük oranda felsefeciler olmuştur. Bunun için kesinlikle yolları kesişir. Felsefe tarihinde arke kavramı nedir derseniz, arke, ilke, ilk öz anlamındadır. Antik Yunan felsefesi ve İonya dönemi felsefecilerinde çok geçen bir kavramdır. Mesela Pitagorasçılarda arkea sayılardır. Herakleitos'ta arkea ateştir. Efendim Dört elementtir. Thales de sudur. Böyle bakış açıları vardır. Bu bakış açısı yeni çağa kadar uzanmıştır mesela. Arke kavramına vurgu yaparak Leibniz de monatlar der, monatlar vardır falan der. Zor bir kavramdır. Bu ilk ilke kavramı felsefe tarihinde varlığın, ontolojinin yani neden oluştuğu sorusu üzerine bir bakış açısıdır. Felsefe tarihinde bir de töz kavramı vardır. Zor bir kavramdır. Töz bir şeyin öz niteliği anlamına gelir. Ama neden zor bir kavramdır? Aristoteles'in töz dediği şeyle Platon'un töz dediği şey, Kant'ın töz dediği şey aynı şey değildir. Ama ortak noktası, çünkü özde hepsi, bütün filozoflar aynı özün görmezler. Töz kavramı o şeyi o şey yapan öz nitelikler anlamında kullanılır. Mesela tabii farklı felsefeciler farklı şeyler söyleyebilir ama elimde bir kalem var. Bu kalemin tözü nedir? Ben basitçe söylüyorum. Tabii başka bir felsefeci hayır diyebilir. Bunun yazı yazabiliyor olması, ondan sonra bunun tözüdür. İşlevidir bunun tözü derim. Ha, tartışılır bu. Bunun tözü o değil falan filan denebilir. Gündelik bilgi, felsefi bilgi, bilimsel bilgi, teknik bilgi, dini bilgi ayrımı. Bir kere felsefi bilgi pragmatik değil. Yani ben bir palanga, makara yapayım da daha kolay taşıyayım gibi bir pragmatik derdi yoktur. Teorik bir derdi vardır. Hayatı anlamlandırmaya, anlam kurmaya çalışır. Bir başka kavram dogmatizm, sorgulayıcılık. Dogmatizm, Orta Çağ Hristiyan düşüncesi için modern zamanlarda verilen isimdir. Sorgulamadan olduğu gibi inanmak, biat etmek anlamında kullanılır. Oysa modern zamanlarda ve yeni çağda felsefenin dogmatik olmaması gerektiği, sorgulayıcı olması gerektiği söylenmiştir. Özne, suje kavramları vardır. Özne yani suje, algılayan, bilen, anlayandır. Obje ise nesnedir, algılanan, yanlış yazılmış. Yanlış yazılmış şurası. Algılanan. Şu ne olacak? Algılanan, bilinen, anlaşılandır. Bir başka kavram ÖYT'de de geçer. Felsefenin kullandığı en önemli tekniklerden bir tanesi argümantasyondur. Argümantasyon da dayanaklandırma, temelleme demektir. Tabii bu bilimsel argümantasyon da olabilir, felsefi argümantasyon da olabilir.
Felsefi argümantasyon Orta Çağ'da daima tümden gelimsel düşünce olarak düşünülmüştür. Ve lafların birbirini desteklemesi, tabii mantık çok önemli burada. Bu böyleyse bu böyle, bu böyleyse bu böyle gibi mantıksal argümantasyon önemsenmiştir Orta Çağ'da. Fakat Yeni Çağ'da ve Viyana çevresi ekolünde özellikle pozitivist, yeni pozitivistlerde bu gerçekten bilgiye ulaşmamızı sağlar mı diye eleştirilmiştir. Ve doğrunun, dayanaklandırmanın temellendirmesi bilimsel doğruluktur, olgusallıktır falan denmiştir. Sonra başkaları çıkmıştır. Hayır, doğrulama değildir, yanlışlama demiştir falan. Felsefede dayanaklandırma biçimleri bir tanesi doğruluktur. Mesela bunu daha çok Viyana çevresi ekolü savunmuştur. Bir tanesi tutarlılıktır. Söylenilen şeylerin birbirine tutarlılığıdır. Bir tanesi tümevarım, tümden gelim kullanmaktır. Yine tümevarım, tümden gelim bilimsel ispatta da kullanılır. Bunlar dayanaklandırma, argümantasyon biçimleridir. Şimdi gelelim epistemoloji, bilgi felsefesi. Antik Yunan çağından beri sorulan çok müthiş bir soru vardır. Doğru bilgiye ulaşılabilir mi? Bir kere bu sıradan insanın bir sorusu değildir. Sıradan insan şöyle der. Eleştirel düşünmesi de yoktur sıradan insanın. Mesela ben inceliyorum. Benim derslerimde ölçme anlatıyorum. Ben bu böyledir diyorum. Bir tane öğrencim soruyor. Hocam niye diyor. İşte niye dediği anda sorgulayıcılık başlar ve bu güzel bir şeydir. Ama bazı öğrencilerim var. Hiç unutmuyorum mesela. 0.5 test güçlüğü güvenilirdir falan filan. 0.5 ise her zaman güvenilirdir falan. İşte ben tersini ispat ediyorum falan. Bak böyle de olabilir falan diyorum. Kafam karıştı hocam diyor. Neden kafası karışıyor? Zaten başka bir hocadan dinlediğinde 0.5 güvenilirdir falan dediğinde düşünmemiş ki. Ezberlemiş onu. Biz tersini söyleyince kafam karıştı diyor. Şuraya gelmek istiyorum. Doğru bilgiye ulaşılır mı lafı bir kere felsefi düşünmeye, eleştirel düşünmeye açık insanın sorusudur. Ve bu soru sorulduğunda artık ciddi olarak felsefi sorgulama başlar. Bu noktada evet doğru bilgiye ulaşabiliriz her zaman diyenler vardır. Hayır, ulaşamayız. Her şey insana göre görecelidir. Benim için doğru farklıdır, senin için farklıdır diyenler vardır. Bu noktada evet ulaşabiliriz diyen en önemli ayak rasyonalizmdir, akılcılıktır. Bu bağlamda Sokrates kesinlikle doğru bilgi vardır ve ben bunu Sokratik doğurtmaca ile bir köleye bile anlatabilirim der. Yine ironidir bunun yöntemi. Platon vardır ama idealar dünyasındadır. Öyle herkes de göremez gerçek bilgiyi falan der. Aristoteles vardır der ama öyle herkes de ulaşamaz. Mantık bilmek lazım, nedenler öğretisini bilmek lazım falan der. Farabi vardır der. Aynı Aristoteles gibi ama bunun yolları vardır der. Mantık bilmek lazım der.
Rasyonist filozoflar olarak 1600'lü yıllarda Pascal, 1700'lere biraz sarkıyor Leibniz, 1800'lere sarkıyor Hegel. Bunlar da rasyonisttir ve gerçek bilgiye ulaşılabilir der. Şimdi bir kere gerçek bilgiye ulaşılabilir dendiği anda birçok filozof şunu yapmıştır. Gerçek bilgi bu dünyanın bilgisi değildir, tanrısal bilgidir. Ya da tanrı demese de işte iyi ideasının bilgisidir, üst katmanın bilgisidir falan. Buna en büyük eleştiriyi getirenler septikler, şüpheciler, sofistler olmuştur. Sofistler der ki, çok da ağır eleştiri getirirler. Bu kendi çıkarları için tanrısal bilgiyi biz biliyoruz, siz bilmiyorsunuz, bize biat edeceksiniz demenin bir yoludur der. Bu anlamda sofistler her şey insana bağlıdır. Her şeyin ölçüsü insandır. Doğru bilgi yoktur. İnsana göre bilgi değişir derler. Evet, doğru bilgi vardır diyenlerin bir ayağı da empiristlerdir. Empiristler en önemli iki temsilcisi İngiliz David Hume ve John Locke'tır. Bu John Locke da gelişim psikolojisi, öğrenme psikolojisinde gördüğümüz tabula rasa fikrini ortaya atandır. Bunlar doğru bilgi vardır ve deneyimden gelir bu doğru bilgi derler. Yine sensüalizm, duyumculuk. Fransız Condillac yazılmış, Condillac olacak şu. O yapalım şunu. Condillac ve Berkeley vardır. Kritisizm, Kant, rasyonizmle empirizmi birleştirmiştir. O da var der. Efendim, pozitivizm, Auguste Comte, Durkheim gerçek bilgiye ulaşılabilir der. Neopozitivizm, Carnap, Reichenbach, Ernst Mach, Bertrand Russell bunlar da vardır der. Sezgicilik, Gazali, Bergson vardır der ama akılla ulaşılamaz. Nasıl ulaşılır? Mesela rasyonizm gerçek bilgiye akılla ulaşılır der. Gazali ve Bergson da hayır, gönülle, hisle, sezgiyle ulaşılır der. William James, pragmatizm, faydacılıkla gerçek bilgi vardır der. John Dewey ki program geliştirme dersine geçer. Enstrümantalizm yani araçsallıkla doğru bilgiye ulaşılır denir. Edmund Husserl de fenomenoloji yöntemiyle, fenomenolojik yaklaşımla doğru bilgiye ulaşılır der. Doğru bilgi yoktur ve herkese göre değişir diyenler de başta Pitagorasçılardır. Pardon, yanlış söyledim. Protagoras ve sofistlerdir. Sonra Nietzsche'nin nihilizmi, yine Nietzsche'nin sofistlerin relativizmi ve en önemlisi de bence postmodern ekol. Kim bunlar? İşte Foucault vardır, Derrida vardır, ondan sonra Horkheimer vardır, Frankfurt ekolü vardır. Bunlar da postmodern ve var olan bilgi, toplumsal bilgi hakikatini eleştirel bakarlar. Bir de Durkheim'in agnostizmi de gerçek bilgi tanrısal anlamda yoktur der.
Şimdi şunu söyleyeyim, postmodernizm mutlak gerçeğin siyasal erk yani devlet tarafından toplumu ayakta tutmak ve birliği korumak adına uydurulmuş bir şey olduğunu söyler. Gerçekliğin her insanın zihninde farklı olduğunu ve insana özel gerçeklikler olduğunu söyler. Burada da güzel bir bölümleme yapmışız. Demişiz ki epistemolojide temel problem doğru bilgiye ulaşmak mümkündür. Hayır mümkün değildir diyenler, biraz önce anlattıklarımızı söylemişiz. Evet mümkündür diyenler şu şekilde. Epistemoloji bilim ilişkisi, bunları da söyledik. Efendim epistemolojik bilme süreci, bilgi türleri ne demişiz bakalım? Epistemolojik bilme başta duyumlama, sonra algılama, felsefe bilgisi, düşünme, yorumlama, açıklama demişiz. Bilgi türleri gündelik bilgi, dini bilgi, teknik bilgi, bilimsel bilgi, sanat bilgisi demişiz. Ha bu bilimleri formal bilimler, doğa bilimleri diye ayırma, bu sosyal bilimlerin temellerinde anlatmıştık. Özne, suje, bunu da söylemiştik. Ha biraz detaylara girmişiz burada. 3 dakikamız var. 3 dakika içinde bir şeyler söyleyelim, sonra devam edeceğiz. Epistemolojide doğru bilgi problemi, rasyonistler, Sokrates, Sokratik sorgulama falan bunları söylemiştik. Şunu söyleyelim. Doğru bilgi Platon var diyor ama bu doğru bilgi Platon'un şeyini anlatmak lazım. Burada mağara analojisini anlatmak lazım. Daha önce de biraz bahsetmiştim zannedersem. Platon sıradan insanların mağarada olduğunu, güneşi göremediğini, güneşten yansıyan gölgelerle gerçekliği anlamaya çalıştığını söyler. Bunun da gerçek olmadığını, gerçeğin gölgesi, yansıması olduğunu söyler. Peki nasıl yapmak lazım da gerçeği görmek lazım? Mağaradan çıkmak lazım der. Mağaradan çıkan insan nasıl çıkacak mağaradan? Felsefe bilecek, matematik bilecek ki onun okulu akademiyanın kapısında matematik ve geometri bilmeyen buradan giremez diye yazarmış. Ona göre matematik, felsefe ve geometri ki matematik ve geometri o an o çağda aynı anlamda kullanılıyor. Güneşi görmenin, gerçeği görmenin yolu. Var mı gerçek? Var. Nerede? Bunları bilirsen gerçeği bulursun. Neyi bulacaksın orada? Ha, ideayı bulacaksın. Peki benim gördüğüm ne burada? Mağarada. Onlar ideaların yansımasıdır. Gerçek değildir. Gerçeği ancak düşünmeyle bulabilirsin der. Tabii bu yıllar boyunca, yüzyıllar boyunca çok olumlu görülen bir bakış açısı olarak da görenler olmuştur. Bunu çok olumsuz görenler de olmuştur. Mesela Karl Popper, Platon'un insanları aşağıladığını, bunu biz biliriz. Herkes bilemez. Bizden yol öğreneceksiniz, ona göre öğreneceksiniz falan diye. Açık Toplum ve Düşmanları, Open Societies and Its Enemies diye bir meşhur kitabı vardır.
İngiltere'de Sir unvanı almış bu adam, Karl Popper. Orada diyor ki Platon işte burada diyor kapalı toplumu neşreder falan diyor. Şimdi bir dakikadan az kalmış. Şimdi kapanacak. Ondan 10 dakika sonra tekrar girelim. Evet, 10 dakika sonra görüşmek üzere.